Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, herkese hayırlı cumalar. Ve ben annemle konuştum biraz önce telefonda. Saat on iki. Kilisenin çanlarını duyuyor musunuz? Evet. Sabahtan video, her zamanki işimi yaptım, video montajımı yaptım, yükledim. Ve e, annemleri tartılmaya gidecektim. Hmm. Babam dedi ki ben cumaya gidiyorum. E, Lütfi gelip alacak. Annem de gidecekmiş, işi varmış camide. Yani evde kimse yok. Ben tartılmaya gidemeyeceğim. Ne zaman gelirler Allah bilir. Ben şimdi tartılmamı hep aç karnına yaptığım için her zaman yine bugün de aç karnına çıkmak istiyordum. Şimdi bir gün aç karnına bir gün tok karnına çıkarsan yani kilonu tam anlayamazsın. Onun için diyorum ki cumartesi sabaha mı atsam, ne yapsam bilmiyorum işte. Şimdi şu an çok kararsızım. Annemlerin gelmesine bağlı. Robert da biraz önce Amer- e, arabaya gitti, Amerika'ya diyordum. Arabaya gitti, bir şey lazımdı. Bunu benim elime verdi. Arabada kamera kalmış. Bakın birinci ayın başında gittiğimiz tatilden kamera arabada kalmış. <laughs> Yani kamera demek ki yeterli geliyor evde. Bu fazladanmış ki hiç aramamışız. Lazım olmamış. Diyor ki bak yeni kamera buldum kullanırsın diye. Onu getirdi elime verdi. Onunla elimde oynuyorum. O zaman ne yapayım? Ben şimdi bir şeyler yiyeyim. Saat on iki. Karnım da acıktı. Dün akşam saat kaçta? Ona geliyordu. Hemen şöyle küçük e, bretzel yemiştim. Simit. Live videomdan sonra. Ve bu arada oturdum live videoma kendim, inanır mısınız? Tekrar baktım. Nasıl konuşmuşum, neler demişim. Bir de mesajlara geç, gözümden kaçan mesajlara baktım. Neler yazmışsınız. Bir göreyim diye. Yani bakın ben de bakıyorum neler yazdığınıza, öyle aman dün live oldu aman bakmaya vereyim demiyorum. Onu da yaptım. Evet, bakalım bugün yiyecek neler var bana. Şunu biliyorum ki Vollkorn ekmeğim yok. Hmm. Vollkorn yok. E ne yiyeceğiz? Normal beyaz semil mi yemem lazım şimdik? Yok, altlarda da semil yok. Dedim olur ya, altlarda kalmıştır. Yok. Her zamanki gibi pastırmam. Benden başka pastırma yiyen yok. Zaten hemen bir kerelik kalmış. Demirlerimi buzluktan çıkarmıştım. Bulaşıklarım daha çeşmemde duruyor. Bugün sabahki kahve fincanlarım. Makinem çünkü dolu. Hii! Makine deyince aklıma geldi. Ben makineyi çalıştırmamışım bile. Vay benim aklıma. Çalıştırayım bari. Unutkanlığın da bu kadarı. Pes artık. Geçenlerde videomda e, şey geldi, böyle yorumlar geldi. Komşum bana el sallıyor geçerken. Şey, e, brunch'ın içinde jelatin, domuz jelatini var diye. Şimdi o zamandan beri bakıyorum. Bunun içinde yokmuş. Hatta ve, ve, vejeteryanlar da yiyebilir diye yazıyor. Tabii benim de bilmediğim şeyler var. Muhakkak yani öyle. Her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Öğreniyoruz böyle sizlerden falan. Bunun altına şimdi Philadelphia süreceğim. Onun üzerine de pastırmamı koyacağım. Ve biraz zeytin her zamanki gibi. Ekmeğimin sadece yarısını yaptım semilimin. Bakın.
Birini bir yiyeyim önce. Eğer e, karnım doymazsa ikinciyi tekrar yerim. Ekmeğim yetmedi yarımı. Bir yarım daha yaptım. Bakın bu sefer domates de koydum yanına. Üzerine tavuk salamı koydum. Şimdi bu yemek bir kenarda kalsın da size bir şey göstereceğim unutmadan. Kafam da yarım çıkıyor bu arada. Bakın beyaz saçlarımın, şu saçlarım var ya hani çıkıyor, her defasında boyatamıyorum. Onun için e, bana geçen güne gittiğimde bayanlarla bana şu Syoss'un böyle e, rümel gibi böyle saçlarına sürülüyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Ben sadece spreyini biliyordum. Bunu almamı tavsiye etti. Bir kere kullandım. Güzel, güzel kapatıyor yani. Her defasında bir haftada çıkıyor, bazen görünüyor. Hemen boyatamıyorsun. Ve Garnier'in Express Retuş bu. Bu da böyle <clears throat> şey var böyle ucunda. Sünger gibi bir şey. Böyle süngerle dibine de yapabiliyorsun. Saçlarına da yapabiliyorsun. Dibinde pek görünmüyor çünkü bu açık renk benim saçlarım gibi. Ve bunu tavsiye etti. Bu ben D M'de ucuzlamış aldım. Artık kaldırıyorlar mı, satılacak mı, bir daha satılmayacak mı bilmiyorum. Kaç euroya aldım ya? dört euro muydu? altı euro muydu? Normalde sekiz dokuz euro herhalde. Bunları göstereyim dedim. Eğer sizin de benim gibi böyle saçlarınızın bu diplerinde böyle beyazlama probleminiz varsa, her defasında tabii insan boyaya gidemiyor. Bir dört beş hafta bekliyor. O zaman bununla böyle kapatabilirsiniz bakın. Böyle yapıyorsun. Güzel güzel kapatıyorsun. Ben birazdan deneyeceğim, tekrar yapacağım. Bakalım o zaman nasıl görünecek, kamerada gösteririm size. Ve bulaşık makinem bitti. Artık bunları yerleştirebilirim. Bu arada ben marul yıkadım buraya. Bugün salata yapacağız. Salata. Mile geçenlerde hazır salatalar var ya, onlardan almaya kalkıştı. Babası da dedi ki, aman kızım ne yapacaksın bu hazır salataları dedi. Aynısını biz evde de yaparız dedi. Marul almıştık. Bugün o aklımıza geldi. Şu salatayı bir yapalım diye. Şu eski bulaşıkları bir doldurayım makineye. Cihan okuldan geldi. Ekmek yedi. Benim çocuğum. Oğlum diyorum yemeği bekle. Hayır ben şimdi bunu yiyeceğim dedi. Sonra yemeği yerim akşam dedi. Bakalım ağzına layık olacak mı Cihan'ın? Cihan öyle pek salatacı değildir. Salatayı yani yemeğin yanında ye. Ben salatayı ana yemek gibi yapacağım. Onun yanına köfte gibi bir şey yapacağım. Bakalım beğenecek mi? Bugünkü kıyafetim bluz. İnce biraz ama hava güzel sayılır. Güneş olmasa da. Altına böyle bir etek giydim. Dize kadar. Yani deri değil de naylon gibi bir şey işte. <laughs> Altına da kalın çorap. Ve bu küpelerim, bu küpelerimi çok seviyorum. Aşırı seviyorum da her renge uymuyor işte. Bu renklerin içinde olmayınca güzel durmuyor. Bugün de bu bluzumun içinde olduğu için bunları taktım. Sanki zannedersiniz ben bugün düğüne gidiyorum aslında. Evde takınalım biraz da değil mi? Hep gidecek yerimiz yok. Şimdi canım yine benim yoğurt çekti. Yarım muz, yoğurt ve hı, müsli doldurdum içine. Bunu yiyeceğim şimdi salatadan önce. Yemekten önce yani daha doğrusu. Çünkü Miley'in gelmesine daha yarım saat var ve Robot biz yene kadar bayağı daha sürer. Robotun haline bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Merhaba, merhaba.
Beni de Nutella yaptı. Challenge yaptık Family Fun kanalımız için arkadaşlar. <laughs> Alman kanalımız için. Ee, ya yapma ya. Kim yalan söylüyor? Lügendedektör. Lügendedektör Türkçesinin ismi ne? Hani doğru mu yanlış mı söyleyince burada Ceyran veriyor böyle. Ona challenge yaptık. İsterseniz bir Family Fun'a geçip bakabilirsiniz. Fazla bir şey anlamanıza gerek yok konuşmamızdan. Yani Almanca anlamayanlar. Zaten kim cezalandırıyor, kim cezalandırılmıyor. Yani görülüyor. Yani Robert bayağı cezaları yedi benden. Bayağı yalancıymış bu Robert. Hast du gehört? Aa, duymuyor. Yok. Ya da bakalım kim çok yalan söylemiş. Ben mi yalan söylemişim, Robert mi yalan söylemiş? Şimdi buraları topluyorum. Bunları buraya sorularımızı falan yazdık. E, Family Fun için işte Alman kanalımız için böyle bazen e, challenge'ler düşünüyoruz. Gençler böyle şeyleri çok seviyorlar. Böyle challenge'leri. Onun için onlara böyle biraz challenge yapıyoruz. Güldürmeye çalışıyoruz. Ama hakikaten çok komikti. Ben de güldüm yani bayağı challenge yaparken. <laughs> Robot'a gülmekten çatladım yani. Bir bakın Family Fun'a geçin. Ben aşağıdaki bilgi kutusuna size linkini atayım veya buraya yazayım kanalımızın adını Family Fun. Saat on ikide geldi video, yani geliyor daha doğrusu. Bakabilirsiniz. Şimdi saat beş buçuk. Robert yukarıda video montajlıyor. Ben burada video montajlıyorum. Bakın biraz önce video yaptık. Yani sabahtan videolar montajladım. Öğleden sonra video yaptık. Şimdi videoları montajlıyoruz. Bir, bir saat, bir buçuk saat bence yani daha vaktimizi alır. Ondan sonra daha yemeğimizi yiyeceğiz. Salatamı yapacağım. Yani e, vlogda bir şeyler olmuyor demeyin. Yani hafta sonu için çalışmamız lazım ki hafta sonu sabah kalkınca hemen videoyu yap, videoyu yükle, montajla. Öğleden sonra oluyor. O zaman da güzel olmuyor. Yani önce bir şu işlerimi bitireceğim.
Jetzt nochmal, oder?
Ondan sonra onları üst üste koy. Bunları onları da koy. Tamam, ben şuradan bıçak alayım. Biz kızımla şimdi salata yapıyoruz.
Okay. Salata.
Salata. Değil mi kızım? Hadi bakalım.
Reicht es?
Hepsini doğra, hepsini doğra. Anca olur o. Anca yeter bize. Değil mi?
Ben bugün yemek yapıyorum.
Sen bugün yemek yapıyorsun.
Değil mi?
Evet.
Bitti.
Dur, hepsini oraya koyma. Abine ayrı yapalım. O şimdi öyle yemez. Onunkini ayrı olsun.
Okay, jetzt kommt das noch da rein.
Hı. Yeter mi o salata sence?
Mm.
Ha? Biraz daha yapalım mı?
Hä? Yok. Yok salata.
Ha? Yıkarız. Dur ben biraz daha çıkartayım. Sen kurkiyi yap. Ortasından kes önce.
Ortasından kes önce. Sonra küçük küçük dil, tamam? Kes. Dil. Kes. Türkçe. Türkçe.
Anne bak.
Kaynamış yumurta da mı koyacağız? Ha? Miley.
Hı?
Yumurta da koyalım mı?
Nein.
Baban istedi ama.
Ben istemiyorum.
O zaman babanınkinin üzeri, baban kendisi koysun üzerine. Tamam?
Evet.
Herkesin ayrı bir özel isteği var. Bizimkiler içine ton balığı katacak. Babası falan ton balıklı istiyorlar. Cihan ton balıklı salatayı sevmiyor. Ona ayrı. Miley e, yumurtalı sevmiyor. Babası yumurta istiyor içinde. Oh.
Okay, şimdi yaptım.
Şimdi domatesleri yap, soğanları yap.
Soğan.
Gurkenin hepsini buraya mı attın?
Soğan.
Aha. Abinkine gurke atmadı mı? Dur biraz abinkine atalım gurkelerden. Şöyle. Ben mısırı açayım. Mısır da koyacağız.
Nasıl şimdi öyle.
<laughs> Ters tarafından kesiyor. Ters. Şimdi soğanları.
Soğan nerede?
Hı hı. Fazla da büyük yapma soğanları.
Öyle.
Bakayım. Hı hı. İki üç tane bir arada dilebilirsin kızım. Tek tek yapmakla bitmez o.
Öyle.
Bence. Hı hı. İki üç tane yan yana koy.
Ne gözüm acıyor.
Yeşil soğandan. Yeşil soğana gider mi kız insan gözüne? Gidiyormuş demek ki.
Biraz.
<laughs> Biraz. Yarısı dışarı gitti. Tamam. Baban gelince yağını tuzunu atarız. Olur biter. Ton balıklı salatamız. Bu da Cihan'ın salatası. <laughs> Cihan Antika. Robert'ta da üzerine yumurta koyacakmış. Ona da yumurta soyduk. Ne var? Allah'ım ya Rabbim, bu hayvanlar bugün bizi rahat bırakmıyor. Bakın Kira'ya. Kira da robotun tepesinde. Ne istiyor? <laughs> Çıkıyor, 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 çıkıyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Acayip işini biliyor bu Kira ha. Kira. <laughs>
Was will die von mir?
Allah'ım ya Rabbim, biri de orada diyor. Senin karnın tok. on dakikadan beri böyle. Aha en sonunda ee, koltuklarım üzerine çık. Geç tutar runter. Koltuklarım üzerine çıkma. Geh runter. Runter. Sen de oraya yattın şey kurbanlık koyun gibi. Bak gene çıktı. İn, in, in.
Papa.
Ne? Oyunun mu olmuyor?
Was?
Ihr Spiel geht nicht. Kalkar mısın lütfen?
Sims geht nicht, Minecraft geht nicht, gar nichts geht.
Ne olmuyor? Bak.
Die Sims vier und Minecraft.
Anlamıyoruz.
Die Sims.
Anlamıyoruz. Türkçe konuşuyoruz. <laughs> Hadi yürüyün bakayım. Sen yemek yedin.
Ne? Yok. Şimdi benimkileri yukarı göndermişken ben burada bir kadının kırk dokuzuncu bölümünü bitirivereyim. Onu bile bitiremedim daha. Sonlarındayım ama. ellinci bölüme geçerim belki bugün. Dizimi bitirdim. Evet, ellinci bölüme bile baktım. ellinci bölüme baktım. Ama dizi böyle biraz yavaş yavaş ilerliyor artık. Durgunlaştı, hiçbir şey olmuyor. Ne bileyim yani bu aralar sıkmaya başladı beni biraz. Ben böyleyim işte. Diziler belirli bölüme geldiği zaman bana sıkıntı basıyor. Artık diyorum böyle bir netice olsa artık. Ya bitse ya bir şeyler olsa. Hiçbir şey olmuyor. Onun için biraz sıkılmaya başladım. Biraz da sardırdım daha doğrusu. Böyle on saniye birbirlerinin gözlerine bakıyorlar ya. Ondan sonra duruyorlar. Ondan sonra müzik geliyor. Ondan sonra tekrar bakıyorlar. Bu beni çıldırtıyor. O zaman hemen sardırıyorum. Zaten hep aynı şeyleri konuşuyorlar. O ona anlatıyor, o ona anlatıyor, o ona anlatıyor. Bildiğimiz şeyleri. Ben de sardırıverdim böyle birazcık diziyi. Bu arada Vurgun dizisine başladım dün ben. Dün müydü, evvelsi gün müydü? Yalan söylemeyeyim. Bilmiyorum. O da böyle intrigalı yine böyle. Zengin fakir böyle. Hep bu yani zengin fakir niye Türkiye'deki dizilerimizde böyle orta halli aileler olarak yapmıyorlar dizileri diyorum. Hani böyle sizin bizim gibi orta halli aileler arasında muhakkak bir aşırı zengin var ailede, bir fakir var. Niye öyle yapıyorlar ya? Hep dizilerde ama hiçbir dizi görmedim. Var mı sizin bildiğiniz hiç böyle aşırı zengin veya fakir olmayan böyle iki ailede normal halli bir aile olsun? Ben göremedim. Onun için diyorum artık şu dizilere bir çeki düzen verelim. Buradan televizyonlara sesleniyorum. Bize normal diziler getirin. Bırakın şu zenginleri. Ee, gayet normal diziler olsun. Allah'ım ya, bu kedi benimle dizi baktı. Benimle dizi baktı. Böyle kucağımda yattı. Şimdi de bakın burada neyi bekliyor anlayamadım. Ha, orada Kira mı var arka? <laughs> İkisi bakışıyorlar. Bakışın bakalım siz de dizilerdeki gibi böyle. Siz ama on saniyeden fazla bakışıyorsunuz bence. Bugün tartılamadım. Evet arkadaşlar, annemler e, camiden geç geldiler biraz. Benim de bu video işlerim bugün çok zamanımı aldı. Ve tartılmaya gidemedim. <laughs> Ne yapacağım şimdi ben? Yarın mı giderim? Yani cumartesi veya pazar mı giderim? Giderim onu düşünüyorum. Benim e, vloglarım bu ara böyle aksıyor. Yani bugün çekince yarın gelmiyor da iki gün sonra geliyor. Çünkü her gün vlog çektim. Bir ara çektiğim vlog getirmedim. Yetiştiremedim. Yani böyle biraz aksamaya başladım. Ama tartıldığım gün muhakkak tabii ki o gün, o gün sizlere vlog çekeceğim. Kaç kilo olduğumu göstermek için. Bugün yediklerimi de gördünüz. Salatadan ama e, iki buçuk tabak yedim. İki buçuk tabak yedim ama yanına ekmek yemedim. İçinde ton balığı vardı. O da beni çok susattı. Niye susatıyor ton balığı onu da bilemeyeceğim. Tuzlu bir şey değil aslında ama Yoğurt sosu yaptık üzerine. O biraz susattı bana kalırsa, baharatlıydı. Şimdi bütün derdimi sizlere anlattım. Böyle rahatladım. <laughs> Kameranın karşısında sizlerle dertleşince böyle rahatlıyorum. Arkada mısırlarımızı görüyorsunuz. Mile'nin yiyecekleri görüyorsunuz. Mile yukarı çıktı yatmaya ve beni bekliyor. Bugün cuma, tabii annesiyle yatacak. Bugünkü vlogumu da böyle kedi bacaklarımın arasından geçirerek bitireyim arkadaşlar. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.